Bir günlük cinsiyet değiştirseydiniz ne yapardınız?
Nasıl?
Bir günlük cinsiyet değiştirseydin ne yapmak isterdin?
Gidip kızlarla takılırdım.
Neden?
İşte cesaret yok.
Kızlarla takılıp ne yapacaktın?
Yani nasıl bir duygu diye <laughs> yaşayacağım. Bugüne kadar hiç takılmadığım için öyle kız arkadaş falan yok. Yani nasıl diyeyim sana, sanalda oldu ama normalde olmadı.
Vallahi cinsiyetimden memnunum. Değiştirmeyi hiç düşünmüyorum. <laughs> Mesela herhalde şey, böyle güzel bir bayan gördüğüm zaman laf atardım herhalde, nasıl bir duygudur diye. <laughs>
Hiç düşünmüyorum öyle bir şey. Kocama ben de kıyafet yok derdim. Öyle yani, çünkü kadınlar hep öyle diyorlar.
Bir günlük erkek olsaydım bir çapkınlık yapardım.
Herhalde erkekleri döverdim.
Makyaj. Alışveriş çılgınlığı. Topuklu ayakkabıyla nasıl yürünür onu denerim.
Kesin eğlenirdim, koca parası yerdim. <laughs> Etek giyerdim ama yalan yok.
Bir gün erkek olsan ne yapmak isterdin? Çapkınlık. Bir güzel kadınları döverdim galiba.
Kızlarla kızlar hamamına giderdim yani. Ne diyeyim? Erkeklerle olmuyor, sıkıntı.
En kocaman tek taşı alırdım ona. Bütün kredi kartlarımın son limitine kadar kullanmasına izin verirdim. Çünkü ben öyle yapmak isterdim.
Böyle manyak gibi falan alışveriş yapmak isterdim herhalde. Bayağı geziyorlar ama bayağı paraları var. Bizim o kadar paramız yok yani, bilmiyorum.
Çapkınlık yapmak isterdim ya.
Akşam sabaha kadar. <laughs> Nasıl bir duygu diye merak ettim şimdi.
Pardüse falan giyerdim herhalde. Eşarp takardım.
<laughs> Erkek olmak istemezdim, gay olmak isterdim.
Bilmiyorum vallahi. <laughs> Bilmiyorum ki. <laughs> Bilmiyorum ki. <laughs>